Diyor adam öldü mü, işte baygın mı, bir bakayım da yardım edeyim diye. Bu bineğinden iniyor, adamın yanına gidiyor. İşte su götürüyor, bir su içireyim de kendine gelsin diye. Meğer o baygın gibi duran adam numara yapıyormuş meğer. O birden böyle ters dönüyor, elinde bir şey varmış, ondan adamın kafasına vuruyor. Bu biraz kendinden geçince fırlayıp kalkıyor, o suyu alıyor elinden, gidiyor bineğine de biniyor. İşte o at, deve her neyse at diyelim ki atı sürüyor gidiyor bu. Şimdi bu biraz böyle sersemlemiş ama bir topluyor biraz kafayı. Sonra diyor ki şeye, e, işte böyle yani Tayyip Bey millet kurşunları atıyor bir hafta boyu. Şimdi millet kendi haline kalsa şu millet bir şey yapmaz. Ama işte o Amerikalısı, İsrail'i, Mossad'ı, C I A'sı, şuyu buyu bu hain yapılar şu milletin arasında dolaşıyor. Yani bir hafta boyu Türkiye bir yere gider ki o gider ki o gittiği yerden hoşlanmazsınız. Yani Türkiye'de Allah korusun bu Suriye, Irak gibi böyle karma karışık bir şeye dönüşebilir. Şu şeylere dikkat edin. Ara ara böyle. Yani şimdi desen ki polis gelip de kime ne desin? İşte kutlama yapıyoruz bilmem demokrasi için, darbecilere karşı diye. Yani polis çıkıp da ya silah ateş etmeyin falan gibi diyemezdi. Ya onu bırak, şu herifler kazara hani böyle havaya falan ateş ederken birbirlerini vuracaklar. Onların kanı hani bir futbol maçından sonra bile hemen böyle şeyler ne diyor? O Fatih Terim mesela diyor ki böyle kutlama yaparken silah falan patlatmayın diyor. Ya bir maç kazandık, bir çocuk birisi balkonda dururken ateş edip vuruveriyor. Yani şu bir hafta meydana çağırma işi iyi bir fikir değil Tayyip Bey, ben söyleyeyim. Dönelim konuya. Şimdi o çölde demiştim. Adam ata binip kaçıyor. Yani çölde birini bulmuş da adam işte bitkin bir durumda ya bir su vereyim derken o başına vuruyor. Sonra kalkıyor bineğine binip kaçıyor bunu. Şimdi o sersemlemiş adam biraz böyle kendine geliyor. Bakıyor ki uzaklaşmış bu atıyla birlikte. Bu arkadan ona diyor ki ey diyor sen diyor bana diyor şu işi yaptın. Yani e, bu yaptığını diyor kimseye anlatma. Adam da gidiyormuş böyle atlan, zaten at bulmuş, su bulmuş, yiyecek bulmuş. Ama merak ediyor bu niye kimseye anlatmadı diye. Biraz da gittikten sonra geri dönüyor. Geliyor buna yakın. Diyor ki niye kimseye anlatma dedin? Diyor ki bak sen şimdi diyor şunu bana yaptığını anlatırsan millete, millet çölde böyle bitkin, aygın baygın bir adam bulduğu zaman diyor ki bu hani o önceden öyle bir hile tuzak vardı ya, bu da belki hile tuzaktır der. Sonra diyor çölde kimse kimseye yardım etmez diyor bu çölde.
Yani aldın diyor, cehennem ol git diyor, yani hayvanımı da aldın diyor, yiyeceğimi suyumu da aldın, bari kimseye anlatma. Şimdi bu öbürünün böyle dokunuyor vicdanına, ya diyor adam beni öldü ya da hani kötü durumda ölecek diye zannedip yardıma geldi. Benim şuna yaptığıma bak. Sonra geri dönüyor adam. Ee, e, tamam diyor ya arkadaş diyor, ben hani pişman oldum. İşte bu su filan beraber kullanalım. Bineye de diyor biraz böyle işte sırayla binelim bir şey, yani beraber binelim sırayla binelim şu çölü geçelim. Ee, ben de diyor pişman oldum yaptığıma. Şimdi ben oradan e, Müslümanlar için bir tehlike var diyorum. Şöyle bir tehlike olabilir. Şimdi ne diyor Tayyip Erdoğan? Millet diyor tabanı ibadet. Ortası ticaret, üstü ihanet. İki, milletin zekatını, fitresini, hayrını emdiler diyor bunlar. Şimdi bir iki yıl kadar önce Tayyip Erdoğan bir parti genel başkan yardımcılarından biriyle konuşuyor. Diyor ki ne düşünüyorsun diyor bu cemaat hakkında. O da diyor ki ya diyor e, işte tabanda diyor böyle öyle temiz insanlar var ki diyor. Sırf hani şimdi hala bile yani insaflı Tayyip Erdoğan. Hala bile diyor ki tabanı ibadet. Diyor ki ya tabanda diyor öyle temiz insanlar var ki diyor. Böyle sırf Allah rızası için işte ibadet ediyorlar, talebe okutuyorlar, işte maddi yardımda bulunuyorlar, fedakarlık ediyorlar. Böyle bir yapı var diyor. Bir de diyor şu işte komplolar, kumpaslar böyle şeyler çeviren bir yapı var diyor. E, bu şekilde iki yapı var diyor. Şimdi e, o zaman şey diyor ki peki diyor Fethullah Gülen Hoca diyor nerede Tayyip Erdoğan? O yardımcı diyor ki ben bilemiyorum. Tayyip Erdoğan diyor ki o diyor o komplocu, kumpasçı grup var ya onun diyor tam ortasında diyor benim görüşüm Tayyip Erdoğan. Şimdi e, böyle bir yapı var mıydı? Bu internette şeyleri dinlemiştim. Ben Barış Tekçe mi ne diye böyle Barış bir şey diye birisi böyle Adana bölgesinde. O diyor ki cemaatin diyor bir hizmetleri vardı diyor. İşte talebe vesaire, işte yurt, ev, himmet, o çeşit hizmetler. Bir de diyor her ilden bir kişi. Ayrı bir yapılanmaya gittik. Beni diyor o yapılanmaya aldılar. Biz diyor böyle karışık bir şeyler yapıyorduk diyor. İşte Barış bilmem ne denen şahıs. Şimdi e, Tayyip Erdoğan'ın dediği şey de o. Yani o işte kirli yapı dediği o yapı. Bir de diyor ki öbür tarafta böyle temiz bir yapı vardı. Şimdi ben diyorum ki buradan Müslümanların alacağı birkaç, birçok ders var. Bir tanesi bu. Öyle karışık kuruşuk yapılar hiçbir zaman Müslümanların kurumlarında, yani bir kere düştük bir hataya, bir daha aynı şeye düşmeyelim.
Tamamen şeffaf olmalı Müslümanların hizmetleri. Böyle karışık yapılar olmamalı. Hatta denir ki Erbakan Hoca tam Milli Selamet Partisi döneminde bu yetmişli yıllarda biri diyor ki hocam diyor ben bir şey düşündüm diyor. İşte böyle bir yapı oluşturalım diyor, böyle ayrı özel bir yapı. Beni diyor Erbakan Hoca kovdu diyor. Dedi ki yürü git, yani biz neyse şeffaf, yani parti teşkilatı, il, ilçe teşkilatı, mahalle teşkilatı falan ne varsa şeffaf olacak dedi diyor. Doğru yapmış Erbakan Hoca. Niye? Çünkü öbür çeşit bir yapıya gittiğin zaman ya oraya, çünkü o emir komuta, yani bir kişi bir kişiyi tanıyor zaten ya da bir kişi üç kişiyi mi tanıyor diyor. Şimdi emrin nereden geldiğini bilemezsin ve buraya işte istihbarat teşkilatları, C I A'sıdır, Mossad'dır, başka karışık teşkilatlardır. Hepsi orada nüfuz edecek bir alan bulur ve birçok yanlış iş yaptırır. Ve diyor ki Barış de bilmem ne denen şahıs, Barış Tekçe miydi neydi ya? O diyor ki normal diyor, yani biz tabii hizmet yapan abilere diyor bizim yaptıklarımızı söylesek onlar diyor ki bizim öyle şey ne işimiz var ya, biz işte eğitim hizmetiyle uğraşıyoruz derdi diyor. Şimdi bir, o çeşit şeye girmemek lazım. Ha benim asıl şey yaptığım nedir? Son otuz yıldır hakikaten o Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi milletin zekatı fitresi filan, ya zekat fitreden geç, millet öyle büyük maddi fedakarlık yapıyordu ki bu cemaatin hizmetleri için. Maaşının yarısını veren, yani çok fazla fedakarlık yapıyordu insanlar. İki, yani bir hoca konuşuyor, sohbet ediyor, insanlar etkileniyor, güveniyor, inanıyor. Sonra diyor ki söyle hocam diyor ne yapalım? İşte maddi yardımda bulunacaksınız diyor, yapıyor insanlar. Sonra işte şuraya gideceksiniz, şu işi yapacaksınız. Yani bedensel olarak hizmet istiyor, şu şehre gidin diyor, şu devlete gidin diyor, onlara da gidiyor insanlar. Şimdi ben diyorum ki bu şekilde otuz senedir, son otuz sene hakikaten Türkiye'deki Müslümanların e, maddi, işte manevi böyle kanıyla, malıyla, canıyla vereceği hizmet, e, hepsinin büyük e, birimini, yani yüzde işte büyük bölümünü buraya yönlendirdi millet. Sonra epey bir görüntüde de büyük bir işler yapılıyor gibi görünüyordu. Sonra bir iki yıl içinde sıfıra çıktı. Şimdi de gömdük, üstüne de asfalta döktük. Şu darbe var ya, bitti. Bundan sonra artık hayırla bile anılma ihtimali ben görmüyorum artık. Millet diyecek ki yani en ufak ya işte şöyle bir şey de yapıyorlar dese öbür diyecek ki darbe yapmaya kalkışlar. Kardeşim kaç kişi öldü ya?
Hiç bir ihtimal yok artık yani. Şimdi diyorum ki ben, peki bundan sonra Müslümanlar, hani o çöldeki adamın şeyine döndük. Şimdi bir hoca böyle güzel konuşuyor, samimi görünüyor, işte güzel sohbet ediyor, kendi de mütevazi yaşıyor. Lan desen ki Abu Hoca'ya bir fedakarlık, bir şey talep ediyor. Yani bir şey yapalım diye. Şimdi hizmet yapacaksan maddi destekte bulunacaksın. Yani İslam'ın nedir? Namaz, sonra zekat. Zekat vermen lazım, tasaddukta bulunman lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanı da sahabenin büyükleri büyük maddi yardımda bulunuyordu. Hani bu Tebük seferine çıkarken olacak. E, Tebük seferine çıkarken Hazreti Ebubekir neyi varsa veriyor. Hazreti Ömer malının yarısını veriyor. İşte Hazreti Osman bin deve yükün böyle çok yüz deve yükün böyle büyük bir mal getirip veriyor. Şimdi insanlar maddi fedakarlık da yapmaları gerekiyor. Ama sonra bedenen de fedakarlık yapmaları gerekiyor. O zaman cihada, savaşa da katılıyorlar, canlarını da veriyorlar. Şimdi Allah cenneti malları ve canları karşılığı, malları ve canlarını cennet karşılığı satın alıyor müminlerden. Şimdi insanlar e, bir hocaya güvenecekler. Bu sefer nasıl güvenecekler arkadaş? Tam o çöldeki olayı görmüş insan gibi olacağız. Onu duymuş insanlar gibi. Ya diyeceksin ki arkadaş, aha güvendik o hocaya da böyle işler çıktı. Buna da güvensek yine aynı şey çıkacak. Ne yapacağız? Bu sefer insanlar güvenemeyecekler bir cemaate. Bir cemaat hizmetine fedakarlık ederken böyle gönülden büyük fedakarlıklar edemeyecekler. Diyecekler bundan da kim bilir şimdi ne çıkacak. Güveni kırılacak insanlar. Bu çok çok olumsuz bir şey Müslümanların bundan sonra hizmet yapmaları için. Peki ne yapalım? Derim ki ben artık bu işi bir güven meselesi olmaktan çıkaralım. Şimdi bu yirmi senedir e, bin dokuz yüz doksan, işte iki bin on altı ve yirmi beş yirmi altı senedir kendi aklımca işte tefsir öğrendim. Dini ilimler bu medrese mollalarından işte bu sıralı ilimler öğrendim. E, birilerini de okutuyorum. Şimdi ara ara böyle biraz bir cemaat oluyor. Sonra diyorum ki ya bu benim işim değil diyorum. Yani insanlarla çok uğraşmaya vaktini harcayınca bir okuduğun ilme zihnini, aklını veremiyorsun. Şimdi bir tarihte bu e, şimdi hala mevcut bir vakfın e, hocası gelmişti, ondan konuşuyoruz.
Ben dedim ki hocam dedim işte neler yapıyorsun dedi. Böyle bende biraz ders okumuş, onu da tanıyan birileri tanıştırdı. İşte ne yapıyorsun dedi. Sonra dedi ki ya sen dedi bir cemaat kur dedi bana. Ben dedim ki ya ben de bir cemaat kurduğum zaman yani ben böyle ilim, ders falan okumaya bir vakit bulamıyorum dedim. Yani çok vakit kaybı oluyor. Ee, bir de dedim şimdi herkes bir cemaat kurdu. Ne anladık yani bir cemaat ben kurdum, bir cemaat sen kurdun, bir cemaat öbürü kurdu. O da bir, bir çeşit vakıf kurmuş öyle. Yani resmi bir dernek, vakıf şeklinde. Ee, ben dedim ki ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bizim bu cemaatlerin, derneklerin, vakıfların hep e, şu Orta Doğu tipi var ya, aşiret tipi. Hep böyle aşiret tipi. Bir reisi var, bir hocası var. O hocayı çok hayran olanlar, yani bir kere pek bir şey bilmeyen insanlar geliyor. O hocadan bir şeyler öğreniyorlar ama ne öğrenseler ondan öğrenmiş oluyorlar. Onun dışında bir bilgileri olmuyor. Sonra onun hayranı olarak bu belli bir yere kadar çoğalıyor. Bir kişi düşünüyor, bir kişi karar veriyor, bir, bir kişi yön, yön gösteriyor. Onun aklı her ne kadarsa bütün cemaat de onun peşinden gidiyor. Bu dedim aşiret. Halbuki devlet olduğun zaman kararları da o hoca alıyor. O hocaya yeteri kadar hayran olmayan uzaklaştırılıyor. Cemaatten ince taktiklerle dışlanıyor. Sonra bakıyor ki burada benim işim yok. Uzaklaştırılıyor. Ee, ona hayran olup da onun iyi gördüğünü iyi görüyorsan tamam orada bir yerim var. Ama mesela bir ara bu Ezher'e, Mısır'a, Ezher'e çokça adam gitmişti Türkiye'den. Genç gidip okuyup gelmişti. Ya sonra bakıyorsun onlar şimdi ya kendi cemaat kuracak, bu aşiret tipi var ya, kendi cemaat kurmazsa başka bir cemaate gidip de ya ben de bazı çalışmalarınıza katılayım dese, şimdi o hocanın bir dediği oluyor. Bu da bir şeye bir dikkat çekecek oluyor, bir şey söyleyecek oluyor. Diyor ki sen bizim hocanın dediğinden farklı bir şey söyledin. Sonra ince ince dışlıyorlar onu, barınamıyor herhangi bir cemaatin çalışmaları içinde. Ben dedim ki ona yani birçok şey o şekilde. Ezher okumuş adam gelmiş, ticarete girmiş, peynir satıyor, başka bir şey yapıyor. Arada bir işte haftada on beş güne bir arkadaşıyla toplanıp ufak bir ders yapıyor. Yani okuduğumu hepten unutmayayım diye. Ama cemaatlerin de elemanları ilimsiz. Sadece hocadan ne öğrendiyse o. Dedim ki şu işin bana öyle geliyor ki bu bana göre yani uzun zaman düşündüğüm bir mesele. Müslümanlar bir cemaat olduğu zaman bunu aşiret şeklinde yapmamalı. Aşiret mantığıyla, ağanın dediği doğrudur şeklinde. Bunun bir içte bir fıkhı, içte bir tüzüğü olmalı.
Ona göre diyelim ki bir ilim ehli bir şahıs geldi girdi. Onun ilminin bir yeri olmalı. Yani ancak baştaki adamın hoşuna gitme şeklinde olmayacak. Adamın bir ilmi varsa bu ilminin bir e, mantıklı onu getireceği bir yer olmalı. Ona göre bir hizmette bir mevki almalı şahıs. Şimdi bu mevki, hani adam şimdi bir ilmi var, sözün hiçbir kıymeti yok. E bu sefer